Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben
Savaştan yılmayız Allah'tan gayrı, hiç kimseden yoktur korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim. Hiç kim Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Dervişe sormuşlar huzura nasıl ulaşabilirim diye, derviş cevaplamış uzaklaşarak. Bunun üzerine tekrar sormuşlar neyden uzaklaşmak gerekir? Derviş şu dizeleri söylemiş. Bak yolcu, kimi insan derttir, kimi ise derman. Kimine yaklaştıkça, kimine ise uzaklaştıkça iyileşirsin. Bazen huzuru bulmanın en iyi yolu huzurumuzu bozanlardan uzak durmaktır.
Her yana olsa her şey muzaffer, dillerde tek bir Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ordumuz Daim muzaffer. Allahu
Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Seni sevdin ondan bu gönül zorla tutuştu.
Çelik bile sert değil. Gör ki düşman mert değil. Ölürüz de dert değil, üzer kahpe pusular.
Bir kara sevda ki yar rüyası.
Sığıyor kaleme sezer saçları.
Kavuşamayanlara hasret diyorum. İstanbul'a kasvet çöküyor. Henüz olacakları bahsetmiyorum. İstanbul'a nefret çöküyor. Ölüyorum ha, sonuç arama. Selam verdiklerim yine havalı. Sızıyor sevda, damlıyor başımıza gaflet tavanı. Bu bir drama.